Bir hafta bir şey diyecektim. Elbiselerin hep uçuyor. Burası biraz Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler sormalı, bizler de iyiyiz. Ve cumartesi pazarına geldik. Bir de size dedim vlog çekeyim. Gel markete gidelim hadi. Şimdi de çocuklara birer kazak aldım. Biraz da bizim anne günde pişirmişlerdi, yediydim. Satı bulguru aldım. Bulgurum çok ama onun pilavı çok güzel oluyor.
Sporlar 100 lira, botlar 200 lira. Sporlar 100 lira.
O yüzden
Bak karında yelek var ya bak. O yeleğin hele giy istesen buradasın giy.
Evet, çakmaklar, çakmak gazları.
He, giy. Bir yana giymek serbest.
O yüzden de bir şinik bulgur aldım. Çocuklara birer kazak aldım. Ev telli Allah görünce aklıma geldi. Şimdi market alışveriş yapmaya gidiyorum. Kahvaltılık falan işte bir şeyler. Ekmek. Aslında bir kazak. Aslında bir de karıncanın da iyi oldu ya bir yandan da. Güzel şeysi yoktu şöyle. Düzen demirinden bulaydık. İyi olurdu da.
Nereden alırsan al, bana ne?
Yazmam zaten bozuldu.
Kendinizi değiştirin.
Gel annem, bir annem gel. Şöyle. Gel. Ben 240 diyor. 120'ye verdiler. Eylül'ümün kapşonlusu alındı değil mi? Şimdi de oyuncak ister diyor ama ben Eylül yanıma gelince istekleri tükenmez diye anlamıyor babası. Eylül durmadan bana bir şeyler ister durmadan. Eylül'e en az 500-600 lira parayı koyacağım cebine, ayrıca ona harcayacağım. Emir.
Arkadaşlar biz pazardan geldik şöyle. Şöyle aldıklarımı çekememiştim. Bir de markette falan kızıyorlar arkadaşlar. Artık markette de pek çekmem. Şöyle patlaklarıma gelince doldurdum arkadaşlar. Şöyle bizim anne de yemiştim şöyle pilavını değil, ayranı çorbasını filan. Kendiniz de biliyorsunuz ben bulgurumu kaynattım ama şöyle kaynatılmamış bulgur böyle bütün bütün ondan aldım. Onun pilavı çok güzel olur. Şöyle bir şinik falan aldım arkadaşlarım. Patlaklarıma böyle doldurdum. Sapsarı öyle rengi falan da çok hoşuma gitti. O yüzden şöyle bir bulaşık deterjanı aldım. Şöyle 4 litre falan. Şöyle çocuklara bir de penye aldım arkadaşlar. Kazak aldım yani, penye demiştim. Kalın kış gelir artık üşümesinler, şöyle kalın. Şöyle. Kalınca üşümesinler, okula giderken de giysinler diye. Şu büyük biri olan büyük olanı, şu ortancını artık hangisini beğenirse kendileri de yoktu. Evde durdular, çocuğa falan baktılar. Şöyle şu da küçük olanı, o kendi seçti, yanıma gelmişti. Böyle kışın giyerler arkadaşlarım. Şöyle Eylül'ümün bu da. Bir tane almıştım geçen pazar. Bir daha alayım değişiklik giysin dedim. Şöyle kapşonlu, kış geldi artık kapşonlu iyi olur çünkü çok hastalanıyor. Şöyle yine bir daha don aldım. Değişire değişire giysin. Büyük aldım. Niye böyle büyük aldım? Çocuğun donunu yıkadığımı çekiyor arkadaşlar. O yüzden büyük aldım. Paçalarından sıvarım giyerler. Şöyle şeysinde hoşuma gitti süslüce de. O yüzden şöyle de bir süzeyim düzgün değildi arkadaşlar. Aslında bunun demirini alacaktım da. Demir de yokmuş. Ne olmuş bu hale? Şöyle de bir süzek aldım. Un elerken falan, süt süzerken falan. Güzel olur. Burada da bir şeyler var ama anlayamadım. Kendime de vallahi arkadaşlarım şöyle bir çorap aldım. Bir tane daha aldım ama nerede bilmiyorum. Hiçbir şey kendime almadım. Şöyle Eylül'e de iki tane çorap aldım abileri, ablaları. Ha, kendime şöyle iki tane kendime bir çorap aldım pazardan, o kadar. Şöyle bir Öyle bir kimyon aldım arkadaşlar. Ama kimyon demişsin. Pul biber aldım canlar. Şöyle lazım olur. Böyle aldım mı bana bir sene gidiyor. Pahalaşıyor. Her hafta pahalaşıyor. Alayım alayım, bugün alayım, yarın alayım derken bir karabiberim kaldı arkadaşlar. Onu da böyle toplu bir alacağım. Şöyle çözemedim poşetinde arkadaşlar. Küçük az bir şey bana dayanmıyor canlar. Şöyle de bir baharat aldım arkadaşlar. Kimyon aldım. Kimyon mu? İsmi de yazmıyor ama. Karabiberim kaldı bir kez. Nanem de zaten evimde bulunuyor arkadaşlar. Şöyle bir zeytin aldım yine. Ben şu şişesi bunu alıyorum hep. Şöyle bir lor peynir aldım. Böreğe, çöreğe, çocuklar kahvaltının da falan dürünüyorlar, seviyorlar. Şöyle iki tane helva aldım. Şöyle Eylül bir cips istedi, cips aldım. Şöyle bir kakao aldım arkadaşlar. Bayağı böyle bir. Burada bizim bakkallardaki kakao ızıcık oluyor. Bu bayağı bir gidiyor. Şöyle de bu sefer krem şanti aldım. Bu sefer sade aldım arkadaşlar. Geçen yanlışlıkla sade bellemiştim. Kakaolu yapmıştım triliçeyi. Şöyle çocuklara bir salam aldım. Azıklarına falan dürmeye. Mecbur arkadaşlar. Okul çok uzak. Azıklarına koymak zorunda kalıyorum. Çok. Bayağı bizim eve böyle mesafesi çok uzun. Öğlen yemeğinde zaten bir 30-40 dakika bir mola veriyorlar, yetişemiyor. Ne koyacaksın azığa, mecbur salam bir şeyler koyma, beslenmesini koyuyorum. Gelseler yetişemiyorlar yazık çocuklar. Yanına bir meyve koyuyorum. Böyle bir ekmeğin arasına dürüyorum. Şöyle 3 tane bir kahvaltılık yağ aldım arkadaşlarım. Şöyle bir çocuklara çikolata aldım yine azıklarına kahvaltıda. Şöyle bir krem peynir aldım. Her geçen gün biraz daha pahalaşıyor. Şöyle de bir çörek otu aldım arkadaşlar. Çörek otum yoğdu. Şöyle çocuklara bir havuç aldım 2 kilo. Şöyle 1,5 kilo falan turp aldım. Şöyle de bir makine turşusu aldım arkadaşlarım. Bitmeden yedeğine diye. Şöyle 1 kilo muz aldım çocuklara. Şöyle 2 kilo patlıcan aldım. Şöyle bir marul aldım bir tane. 3-4 tane yeşillik aldım. Maydanoz, roka falan işte arkadaşlar. Pazar alışverişimiz böyle oldu canlar. Bir de çocuğa öyle 10 liralık böyle çerezlerden aldım. Sizler ne yaptınız da orada? Ne işler yaptınız ya arkadaşlar? Vallahi bizler de böyle uğraşıyoruz işte, pazar alışverişe gittik bugün de. Şöyle bir iki haftada bir gitmeyince evin içi boşalıyor. Mecburen gidiyorum arkadaşlar. Çocukların kahvaltısı. Evde yiyeceğimiz dolanma kahvaltısız olunmuyor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlarım, bugünlük de videomuz böyle olsun. Bugünlük de bu kadar olsun videomuz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Halen abone değilseniz abone olun. Abonelik ücretsizdir. Bildirimlerinizi açın, küçük bir yorum yapın. Gülün köy hayatında kalın, sağlıcakla kalın.